Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih on dokuz Ağustos Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Kripto fonlarında geçtiğimiz haftanın rakamları belli oldu. En çok yatırımı Ethereum fonları alırken iki virgül sekiz milyar dolarlık rakam bir rekor olarak kayda geçti. Bitcoin fonları ise haftayı net beş yüz elli iki milyon dolarlık girişle tamamladılar. Altcoin'lerde de önemli girişler vardı. Solana yaklaşık yüz seksen, X R P fonları da yüz yirmi beş milyon dolarlık net yatırımlar aldılar. Geçtiğimiz hafta Monero ağında yüzde elli birlik kontrolü ele geçirdiğini iddia eden Qubic'in yeni hedefi Dogecoin olabilir. Topluluk içerisinde yapılan ankette Dogecoin, Kaspa ve Zcash'i geride bıraktı. Bu sonuç, Dogecoin'in Monero benzeri bir saldırıyla karşı karşıya kalabileceğini gösteriyor. Qubic'in resmi X hesabında yayımlanan açıklamada Dogecoin ile ilgili tartışmalar devam ediyor ve hazırlık aşaması da zaman alacak denildi. Qubic, geçtiğimiz hafta Monero ağı üzerinde hash gücünün yüzde elli birinden fazlasını kontrol ettiğini ve böylece altı bloğu yeniden düzenleme gücüne sahip olduğunu öne sürmüştü. New York borsasında işlem gören Bitmain şirketi her hafta üzerine koyarak ilerliyor. Şirket dün yaptığı açıklamada geçen hafta boyunca üç yüz yetmiş binden fazla E T H satın aldığını duyurdu. Bu, mevcut fiyatlarla bir buçuk milyar doları aşan bir alım hamlesi anlamına geliyor. Bitmain toplam E T H varlığını bir milyon beş yüz yirmi bine taşıdı. Ethereum'a iki bin on beş yılında ön satış döneminde yatırım yapan bir yatırımcı on yıl sonra varlıklarını satıyor. Son bir haftadır agresif şekilde satış yapan balina dün de borsaya yirmi milyon dolarlık E T H gönderdi. Böylece sattığı E T H miktarı on bin adede yaklaştı. Cüzdanındaysa yüz doksan yedi E T H kaldı. Bireysel olarak madencilik yapan bir kişi altı yüz elli binde bir olasılığı tutturdu. Bloğu başarıyla bulan ve kimliği bilinmeyen madenci üç yüz elli bin dolarlık Bitcoin ödülünün sahibi oldu. Madencilik cihaz ve ekipmanları şirketi ASIC Key'de teknoloji yöneticisi olan Samuel Lee, bireysel madenciliğin artık tamamen piyango ya da loto oyununa döndüğünü söyledi. Lee, tekli ya da bireysel madencilik artık tamamen şans oyununa döndü. Standart bir hash rate'e sahip olan kullanıcının on dakikada bir blok bulma şansını altı yüz elli binde bir olarak hesaplıyorum dedi. Bugünkü haber videomuz Trader seviyesini seçen katıl üyelerimiz için saat onda yayındaydı. Hafta içi her gün yayınladığımız kripto gündemi içeriklerini herkesten önce öğrenmek ve bize destek olmak isterseniz hemen aşağıdaki katıl butonuna tıklayıp Trader seviyesini seçebilirsiniz. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere.